Evet, Kobani soruşturması kapsamında gözaltına alınan Kars Belediye Başkanı Ayhan Bilgen'in gözaltı süresi bittiğinde kayyum atanmadığı takdirde belediye başkanlığından istifa edeceğini duyurmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Sanıyorum akşamüstü kayyum atandı. Yani bugün cuma, işte cumanın son saatlerinde mesai bitimine yakın sanıyorum. Bir sürü korumayla, uzun namlulu silahlı korumalarla kayyum belediye binasına doğru giderken fotoğrafı yayınlandı. Fotoğrafını gördüm. Şu anda kayyum atanmış vaziyette. Bir tek HDP, bir tek Kars Belediyesi kalmıştı. HDP'nin belediyelerin hepsine kayyum atandı. Bir tek Kars kalmıştı bildiğim kadarıyla. Ona da kayyum atandı. Şimdi siz bu insanlara dağdan inin siyaset yapın demediniz mi kardeşim? Bunlar silaha elini vurmamış insanlar. Dağdan inin siyaset yapın ovada dediniz. İşte bunlar da ovada siyaset yapmaya çalışıyorlar. Ve engelliyorsunuz. Seçimi kazanmış ne kadar belediye başkanı varsa hepsi görevden alındı. Şimdi bunun neresi adalet, neresi vicdan, neresi insanlık yani? Yani Türkiye'nin uzaktan bakan bir insan, Türkiye dışından bakan bir insan Türkiye'yi tam bir diktatörlük olarak görüyor şu anda. Seçilmişler silah zoruyla görevden alınıyor. Şimdi Ayhan Bilgen'in görevden alınması olayı neden? 6-7 Ekim olayları. 6-7 Ekim olaylarının üzerinden 6-7 sene geçti. Ve bu kişi bu ithamla itham edilerek hapse atılmış, 8-9 ay herhalde yatmış. Sonra da mahkemeden beraat etmiş ve 20 bin lira da tazminat almış bir insan. Bunun 6-7 Ekim olayıyla bir alakasının olmadığı mahkeme kararıyla tescillenmiş. Kimseyi kışkırtmamış. Bakın Demirtaş o zaman halkı sokağa davet etmişti. Ben de onu o zaman kınamıştım. Ama Ayhan Bilgen böyle bir şey yapmamış. Bir delil gösterilememiş ve beraat etmiş ve tazminat almış. Şimdi aynı suçlamayla bir daha. Öyle bir devlete dönüştü ki Yani bir insanı susturmak istiyorsa çok güzel operasyonlar yapmaya bile gerek görmüyor. Paldır küldür operasyon yapıyor. Kılıfını, hani minareyi çalan kılıfını hazırlar derler ya. Yani minareyi çalacak kılıfı hazırlamaya bile gerek görmüyor. Aynı suçla itham ederek hapse atıyor ve görevden alıyor. Aynı suç. Halbuki bu suçla daha evvel adam beraat etmiş. Yani bu kadar ağır baskı var yargı üzerinde. Buna rağmen adam beraat etmiş yani. Alakası yok demek ki o kışkırtmayla, halkı sokağa davet etmeyle filan. Yani her HDP'li halkın sokağa davet edilmesini mi istedi yani? Her HDP'li bunu yapmadı ki. Ve şu anda hala gözaltında sanıyorum, eğer mahkemeye çıktığımı bilmiyorum. Veya çıktıysa tutuklandığımı, serbest bırakıldığımı bilmiyorum. Bunu söyler söylemez. Yani eğer gözaltı süresi bittiğinde kayyum atanmadığı takdirde diyor. O zaman istifa edeceğim. Niye istifa edecek? Yani beni bahane ederek kayyum atayamasınlar. Ben istifa edeyim. İstifa edersem belediye meclisinden birisi belediye başkanı olarak tayin edilmek zorunda kalınır. Onun önünü açmak için. Yani bir AKP'li kayyum gelmesin ya da MHP'li bir kayyum gelmesin. Ben istifa edeyim. Benim yerime o zaman mecburen toplantı yapılacak, belediye meclisinden birisi seçilecek. Bunun sağlamak için, yani yine bizden birisi belediye başkanı olsun diye düşünmüş ve istifa edeceğim demiş. Bunu söyler söylemez ondan sonra gelen kimler varsa 19 kişi hemen gözaltına alındı. Nasıl bir ülke olduk biz yani? Yani madem ki sen istifa edeceksin, senden sonra yine sizden birisi belediye başkanı olacak. O halde kimler olabilir? Şunlar, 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 şunlar. 19 kişi. Hemen gözaltı. Şimdi bu nasıl bir görüntü veriyor dünyaya bu ülke? Bu adalet mi? Ya suçu varsa ispat et. Hayır, suçunuzun olması gerekmiyor.
İspat nerede olur? Adaletli ülkede olur. Adaletli ülkede, adaletin olduğu ülkede savcılar suçu ispat eder. Adaletin olmadığı ülkede siz suçsuzluğunuzu ispat etmek zorundasınız. Böyle bir acayip bir Türkiye. Suçsuzluğunuzu ispat etmek zorundasınız. Böyle bir mantık hangi hukuk sisteminde var ya? Savcılar suçu ispat eder. Bu ülkede suçsuzlar suçsuzluğunu ispat etti etti, etmezse hapiste. O da ne zaman suçsuzluğunu ispat edebiliyor? Bir sene sonra. Yani diyor sen bir sene yat bakayım şöyle kafadan bir sene yat. Ondan sonra bir sene sonra sizi mahkemeye çıkarıyorlar. Ondan sonra eğer ispat edebilirseniz, savcı suçunuzu ispat edemiyor ama bu yetmiyor. Siz suçsuzluğunuzu ispat etme gibi bir başarıyı gösterebiliyorsanız hakim tahliye veriyor. Hoşlarına gitmezse bu tahliye kararı bana yaptıkları gibi 24 saat sonra tekrar tutukluyorlar. Şimdi bu ülkenin neresinde adalet var? Cumhurbaşkanı bugün ne demiş? Eskiden üstünlerin hukuku vardı, artık hukukun üstünlüğü var demiş. Öyle mi demiş? Böyle bir şey duydum. Yani bu söylediğine kendi inanıyor mu bilmiyorum ama ben asla inanmıyorum. Bu ülkede üstünlerin hukuku var. Hukukun üstünlüğü diye bir şeye kimse inanmıyor. Kimse inanmıyor. Ve her şey hangi maske altında yapılıyor biliyor musunuz? Her şey vatan millet Sakarya denilerek yapılıyor. Kendi şahsi menfaatleri ya da partilerinin menfaatleri ya da bir ekibin, derin devletin menfaati neyi gerektiriyorsa onu yapıyorlar ama kendi menfaatim için yapıyorum diyebilir mi? Diyemez. Ne diyor? Vatan millet için böyle gerekiyor diyor. Kendilerinden başka herkes vatan haini. Bu ne biliyor musunuz? Bu siyasi tekfircilik. IŞİD kendinden olmayan herkese kafir diyor ya. Bunlar da kendinden olmayan herkese vatan haini diyor. Bu da bir tekfircilik yani.
Ve sürekli herkes vatan haini olmakla suçlanıyor, hapse atılıyor. Vatan haini olmakla suçlanıyor, soruşturmalar başlatılıyor. 5-10 gün önceki Erzin'de bize yapılan zulüm, alçaklık. Orada olan birisi söyledi. Bir polis diyormuş ki bunlar hain, bunlar vatan hainleri, bunlar vatanı bölmek isteyenler. Bunu söyleyen her kimse, o alçağa söylüyorum. Sen bu vatan için 6 ay maaşsız çalışmazsın. Ben 40 yıldır bu vatana, bu millete, İslam'a hizmet ediyorum. Hayatımda da bir kuruş para almadım, aldıysam Allah belamı versin. Senin gibi konuşmaya bakın yani. Biz bir basın açıklaması yapmak istemişiz. Engel olanlar, hakkımızı vermeyenler, zulmedenler, ona buna vuranlar kendileri. Ondan sonra bir de böyle konuşuyor. Şimdi bu polisi kim dolduruyor böyle? Polisi bir yere götürürken evvela bir konferans çekiyor amirler. Bunlar şöyle şöyle, bunlar böyle böyle, bunlar şöyle şöyle. Çevik kuvvet genç polis 20 yaşında delikanlı ne anlayacak ki? Kimseyi tanımaz etmez. Amirlerin lafına inanıyor. Daha iyi vursun diye yani. Jopla daha iyi vursun. Plastik mermiyi daha alnının ortasına çaksın diye. Böyle önce bir doldurup doldurup gönderiyorlar yani. Yani onlar vatansevermiş. Onlara sen biraz biraz eleştiri yaptığın zaman sen vatan haini oluyorsun. Vatan hainliğinin tanımını yapmak lazım. Herkes birbirine vatan haini derse, aynı IŞİD'ciler gibi, herkes birbirine kafir derse bunun sonu birbirini öldürmektir. Vatan hepimizin vatanıdır. Vatan haini kimdir? Vatanın bilgilerini, gizli bilgilerini vatanın düşmanlarına satan alçaktır. Vatanın düşmanlarıyla işbirliği yapan alçaktır. Vatan haini budur. Yoksa ben senin şu yaptıklarını yanlış buluyorum, vatanıma, milletime zararlı olduğuna inanıyorum ve görüşümü söylüyorum. Öyle yapma, böyle yap diyorum. Bu vatan sevgisidir. Millet sevgisidir. Vatana ihanet değildir. O zaman herkes sussun, siz konuşun sadece. Böyle şey mi olur? Her konuşana vatan haini deniyor.
Ve bu şekilde bütün zorbalıklar yapılabiliyor. Nasıl ki birisi birini öldürmek istiyorsa evvela kafir diyor, sonra öldürüyor. Bunlar da birini zulmetmek istiyorsa önce vatan haini diyor, ondan sonra yapacağını yapıyor. Ya vatan haininin şu tanımını bir yapalım ya. En çok ona buna vatan haini diyenler vatanı yiyenler. Kim en çok bu kelimeyi kullanıyorsa bunlar vatan yiyicileri. Herkese vatan haini diyenler vatanı yedikleri için, tek kendileri yiyebilmek için herkesi vatan haini ilan ediyorlar. Onlar herkese vatan haini diyorsa herkes de onlara vatan yiyicileri desin. Vatanın kaymağını yiyenler, saltanatını kuranlar. Onlar için ne kanun var ne mahkeme. İstedikleri gibi para da kazanıyorlar. Ne mahkemeyle ne kanunla hiçbir şeyle alakaları yok ve hiçbir şey olmuyor onlara. Tabii ki bunlar bunu sevecekler. Bu ortamı sevecekler. Bu ortamın devamını isteyecekler. Yani bu Türkiye'nin karnesinin her gün daha kötüye gitmesi demek. Sürekli insanlar gözaltında. Şu anda kimse kendinden emin değil. Kimse kendinden emin değil. Yani gece saat 10'da 11'de kapınız çaldığı zaman biraz İslami hizmetlerle ya da başka bir fikirden de olabilir. Biraz böyle şeylerle alakası varsa gece saat 10-11'de ya da sabahın saat 7'sinde, bırak saat 3'ü 4'ü. Yani sabahın 7'sinde bile kapısı çalsa acaba polis mi geldi? Herkeste böyle bir korku var şu anda. Polis devleti olduk gittik yani. Herkeste bir korku var. Yani kime ne zaman operasyon yapılacağı belli değil. Ya bu vatanın ne kadar çok vatan haini varmış. Herkesi korkutuyorlar değil mi? Herkes vatan haini. Biz HDP'li değiliz. Oy da verdiğimiz yok. Ben Allah için konuşuyorum. Yani şimdi sen bu adam seçime gir demiş, o da seçime girmiş. Dağdan inin, ovada siyaset yapın demişsin, o da onu yapmış. Hiçbir gerekçe göstermeden operasyon yapıyorsun. Bu ne ya?
Şimdi ben böyle konuşuyorum ya. Tık bana mahkeme açıyor. PKK propagandası. PKK propagandası yaptıysam Allah belamı versin. Yapmadıysam, sen alçaklık yapıyorsan Allah senin belanı versin. Ben senin yaptığın zulme tepki gösteriyorum. Onların propagandasını niye yapayım? Ben onlardan mıyım ki onların propagandasını yapayım? Onlardan olanlar bile konuşmaya korkuyor şu anda. Ben onlardan değilim. Neden onların propagandasını yapayım? Ben senin zulmüne tepki gösteriyorum. Kime yaparsan yap, zulüm zulümdür. Bununla ilgili bir şey daha söyleyeyim. Şimdi bakın, HDP'nin ideolojisi İslam değil, bunu herkes biliyor. Ama İslam'ı kabul edenler, İslam için çalışanlar, yani şu olaylardan bir ders almalılar. Hani parti kuralım, parti metoduyla çalışalım, şöyle yapalım, böyle yapalım diyenler. İşte partinin sonu da bu. Şimdi böyle bir ülkede yaşıyorsun. Parti kursan ne, kurmasan ne? 30-40 yıl uğraşacaksın. 3-5 tane milletvekili çıkaracaksın. 30-40 yıl çalışacaksın. Onca masraf, onca zahmet, onca zaman harcayacaksın. Ondan sonra 3-5 belediye kazanacaksın. Pat el koyacaklar, kayyum atayacaklar, olup bitecek. Yerin dibine batsın böyle siyaset. O zaman insanlar neden siyasetle hakkını arasın ki? İşte bu insanları zorla terörist yapmak yani. Yani diyor ki sen insan gibi mücadele verirsen dahi ben yine sana yapacağımı yaparım. Sen silaha sarılmasan da, şunu yapmasan da, bunu yapmasan da, seçim de kazansan, halk seni de desteklese, ben zorla gelirim, seni oradan alırım, hapse atarım. Sen yerine de benden bir kayyum tayin ederim, olur biter. Şimdi bunu gören insanlar o zaman daha neden siyasetle uğraşsın? İşte böyle böyle hareketleri terörize ediyorlar yani. Şimdi bu vatana iyilik midir, kötülük müdür? Yani iki tane adam o da belediye başkanı olsa ne, olmasa ne? Belediye başkanı ne yapıyor ya? Lağım yapıyor, yol yapıyor. Ne olacak ki bununla? Ona bile tahammül edemeyen bir devlet. Bunu bütün Güneydoğu insanı bunu biliyor, görüyor. 15-20 milyon Kürt bunu görüyor.